Arkadaşlar merhaba. Aç mısın Tok musun kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldin arkadaşlar.
Bugün Ciğerzade'deyiz. Ciğer yiyeceğiz, lahmacun yiyeceğiz. Size güzel bir video çekeceğiz. Ahmetcan kardeşimle birlikte.
Şöyle yanıyor arkadaşlar.
Evet.
Efsane. İstanbul Kağıthane'de Ciğerzade'deyiz. Yine mukbang videosu bugün sizlerle.
Evet arkadaşlar.
Yine ciğerlerimiz şöyle.
Gösterelim.
Allah, elim yandı.
Acılı acılı soğanımız.
Oo, elim yandı. Oo, elim yandı.
Aman aman.
Elim yandı.
Yanıyorlar.
Yanıyor. <laughs> Yanıyor.
<laughs> Yanıyor.
Ortalık yanıyor yani. O kadar. O derece yani.
Alev alev ortalık ya.
Bu da mekanın özel spesiyeli artık. Buna yorumlarda siz belirtin ne yazacağınızı.
Arkadaşlar şurada da güzel bir ezmemiz var. Nar eşkili.
Aa, ben dayanamıyorum.
Hemen başlayalım, yeter.
<laughs> Ben dayanamıyorum.
Yeter. Yeter. Yeter.
Ben dayanamıyorum arkadaşlar. Bu arada demiri tutma.
Tamam. Tecrübeyle sabit ha.
Sosise döndü parmaklar ya.
<laughs>
Şimdi baba bu ne? <laughs> Yanıyor eli, hala yanıyor ha. Baba ciğerzade. Yakışır.
Aynen.
Neyle başlıyoruz?
Evet.
Hayda, pul biber mi koyuyorsun sen? Hayda.
Acı atıyorum abi. <laughs>
Atıyor, Allah rahmet eylesin. Oraya da gideriz, oraya da gideriz.
Evet, oraya da gideriz. Arkadaşlar yorumlara yazın nereye gitmemizi istediğinizi.
Arkadaşlar ben soğanlarla başlıyorum. Şöyle güzel bir...
Dolduruyoruz.
Bugün Şampiyonlar Ligi ya. Bu ne ya?
Değil mi? İşte bak bu acının çıkışı var mesela. Hadi bakalım. <laughs>
Uçak savar mermisi. Şuraya bak baba ya. Bu nedir ya?
Acılı soğan da at bak. Acılı soğan da at.
Aha ben dayanamıyorum. Bugünkü ASMR videomuz, mukbang videomuz. Efsane.
<laughs> Açken sen sen değilsin kardeşim. Biraz da limon atayım ya. Hangi ara hazırladın ya?
Oo.
Şey Nusret gibi. <laughs>
Ama sen biraz Fırat Sobutay abiye benziyorsun ama harbiden ha.
Fırat abiye benzemek kolay değil be kardeşim ya. Görmüyor musun neler yapıyor?
<laughs>
Neler yapıyor ya? Ah be abim be. Bizi bul abi. Bizi bul. Fırat abi bizi bulsun.
Cennete mi düştük? Bu ne ya?
Çok şükür. Çok şükür.
Şöyle ayranımız var.
Açık ayranımız, yayık ayranımız.
Yanıyor abi, yanıyor. Ben soğansız yapamıyorum. Evet arkadaşlar. Salatamızı da gösterelim.
Göster bakayım.
Gurme arkadaşlarımız belki takip edenlerden vardır. Ezmemizi gösterdik değil mi?
Hı hı. Gösterdim.
Tekrardan bir daha gösterelim. Şöyle sosunu.
Tanıttık. Ciğerimize kadar tanıttık.
Mekan burası. Kağıthane'de. Bugün ne yaptın Mücahit? Nasıl gidiyor?
Kanka nasıl bitsin ya? İş güç koşturmaca.
Hep edit, akşama kadar edit.
Hı. Yok.
Senin şu spesiyel menüden bir deneyeyim ya.
Dene dene kanka.
Soğanlı, kızarmış soğanlı, biraz da ezmeli lahmacun deneyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Mix bir şey.
Bak ciğeri de soğutmamamız lazım ama.
Onu ayrı gömeceğiz zaten.
Ciğer bakıyor yani. Ben de ciğere bakıyorum. Bize kızıyor bak. Yavaş yiyin diye kızıyor. <laughs>
Saygılar abi. <laughs>
Bağırma lan milletin içinde!
Arkadaşlar bir dahaki mekanda bize, yani cümleyi düzeltiyorum. Bir dahaki gideceğimiz mekan yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı ciddiye alıyoruz.
Çünkü devamı gelecek diyenler var. Soranlar var. Devamı gelecek mi? Devamını siz belirleyin. Biz gideriz. Ahtapot hariç.
<laughs>
<laughs> Abi ahtapot yazmış birisi.
Ahtapot, ahtapot da yani
Biri yorumlarda ahtapot yazmış.
güzel olurdu ama maalesef dinen böyle bir şey doğru değil yani. Yapamıyoruz. Yoksa giderdik yani. Problem yok.
Bu arada besmele çekmeyi unutmuşum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de çekeyim.
Bereketli olsun.
Ziyade olsun. <laughs>
Vaktimiz ne?
Hı. Var.
Ciğerlere ne zaman geçelim? Sabırsızlanıyorum.
Bunlar bekletelim artık, ciğerlere geçelim. Lahmacun beklesin hocam.
Yanıyor abi.
Şunun güzelliğine bakın. Nar gibi. Nar nar. Kaldır kardeşim.
Aa, elim yanıyor. Allah, aman Allah'ım. Aa.
<laughs>
Yaktın bizi dayı.
Buna banıp yiyeceksin ya. <laughs>
Abi sese bakın ya. Çıtır çıtır ya. Bu ne ya?
Çıtır çıtır.
Evet Mücahitçiğim. Başlıyor muyuz?
İftah senden gelsin kardeşim.
Ah. Şu videolarda var ya. Babam. Ciğer böyle yenir. Önce şöyle acımızı tabii yanmaya devam etsin. Acımızı atıyoruz. Uçak savarı koyuyoruz böyle. İşte can alıcı nokta. Çekeyim mi arkadaşlar? Çekiyorum. Pimi çekiyorum.
Güm.
Ay elim yandı harbiden. Dur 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 dur. Harbiden elim yandı lan.
O zaman ben de kendime bir atom hazırlıyorum hemen. Arkadaşlar şöyle bir tane atomumu koydum buraya.
Abo.
Bunu padişahın kılıcı gibi çekiyorum.
Bu ne ya?
Özel biberlerimizi de ekliyorum.
Harbi ciğerzadeymiş.
Evet. Adının hakkını veriyor gerçekten ya.
Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Arkadaşlar çok şey kaçırırsınız gelmezseniz.
Bu şekilde mukbang videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Beğeni, like ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Şöyle ağzım yandı. Ben bir şiş daha patlatıyorum beyler.
Yakışır. <laughs>
Aç mısın tok musun kanalına özel bir şiş çektim bir tane. Kaç dakika oldu acaba? Şöyle bir.
İstiyorsan şey yapalım.
Arkadaşlar kendimi kaptırdım artık ben
Ben değilim.
kendimi ne yedim, ne yapıyorum, nereye düştüm bilmiyorum ya.
<laughs>
Muazzam bir lezzet. Şöyle
Mük, mük.
şöyle koyuyorum. Nedir ya? Kağıthane'de marka.
Evet arkadaşlar, sıradaki durağı yazın. Nereye gidelim?
Sıradaki durak.
Neresi olsun?
Sıradaki durak. Şırdancı Mehmet düşünüyoruz ama siz değerli takipçilerimizin yorumlarda belirtirseniz, yani siz değerli takipçilerimizin olabilir.
Anket açalım. Anket açalım. YouTube'da anket açalım.
Anket açın diye de yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Ankete göre gidelim. Takipçilerimiz belirlesin nereye gitmemiz gerektiğini.
Sen yanıyor musun biraz? Ben hala yanıyorum şu an.
Şu an var ya şura kıpkırmızı. Şu an şura çok bak gösteremiyorum.
Patlamaya hazır volkanik dağ gibisin yani. Buraya patlatma kanka ama ha.
Kafam yanıyor diye.
<laughs>
<laughs> Kafam yanıyor kanka.
Kafam yanıyor anne.
Kafam yanıyor.
Küçük Emrah gibiyim ya. Benim acım bana yeter. O zaman ben bir special daha yapıyorum kendime. Special life, special life.
Aa, bu nedir ya?
Of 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 of. Bunun raconu elledir ya. Çatal nedir kardeşim ya? Kibar olacağız diye.
Ben zaten kendimi kaybettim. El çatal birbirine girdi her şey. Eldiven lazımdı. Eldiveni unuttuk arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Kebapçının raconu vardır kardeşim. Elle yersin. Hatta lafı vardır. Elinle dayı.
<laughs> Ele bilen dayı, ele bilen.
Anladın mı? Elimle dayı. Anladın mı? Elinle dayı. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Uf, uf, uf. Nar nar nar.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarda nereye gitmemizi istiyorsanız hepsini yazın, bize bildirin.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve de arkadaşlarınıza da videolarımızı gönderin. Paylaşın, paylaştırın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Ahtapot olayını da değerlendireceğiz.
Evet, o hala değerlendirilmede bu arada.
<laughs> İyi günler.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.